Yapmam. Hem Selim borcunu düzenli ödüyordu. Sadece sana bir teklifim var.
Ne teklifi?
Paranın geri kalanını ödeyebilmen için iyi bir teklif.
Nerede kaldı bu Engin?
Yoldadır baba, gelir birazdan.
Ya acil bir şeyse ben geleyim müsteşarla toplantıya baba. Ya mahcup etmem seni, merak etme.
Etmezsin de müdürleri istemişler Hüsnü. Hem de böyle son dakika. En sevmediğim iş bu. Resmen bir emrivaki yani.
Kalın iş baba. Vallahi kolay gelsin, ne diyeyim.
Sağ ol, sağ ol.
Heh.
Ay baba yetiştim mi ya?
Heh. Beş dakikamız var. Ne o, Memo'yla mı geldin?
E, ne yapayım? İzindeyim diye Başak bana bıraktı çıktı. Bakıcı da yok bugün. Mecburen getirdim ben de.
Ee, ne olacak sen toplantıdayken bu?
Ha?
Canım amcaları, abileri ilgilenecek herhalde tabii.
Tabii.
Nasıl ya? Nasıl ilgileneceğiz biz?
Ellerinden öper amcası.
Hadi.
Al bakalım.
Ha?
Bak altı yeni temizlendi. Karnı da tok.
<laughs>
Suyu muyu her şeyi çantada.
Ay canım.
Bir saat idare edersiniz artık, öyle değil mi?
Ee...
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi.
Ee, e, evet tabii
Hadi bakalım hadi.
Hadi kolay gelsin.
tabii.
Tamam sağ ol.
Olur mu öyle şey ya? Ne yapacağız biz? Ne anlarım ben bu işten ya? Bebek bakmaktan.
Ya ben biraz anlarım da işimiz gücümüz yok mu bizim usta?
Şşş, sakin. Sakin, bağırma bak, çocuk uslu uslu duruyor. Giden gitti tamam. Şşş, şşş, şşş.
Ee, sattı gitti bebeği. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Biz de başkasına satacağız. Sinemler nerede?
Seda da yok. Onların da bu toplantısı çıktı. Bu ne ya?
Şşş. Bak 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 burada ne var bak. Ay telsiz miymiş bak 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 ötüyor bak. Bılı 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 bılı.
Ya şşş. Telsizde çocuk mu oyalanır ya?
Ne yapayım ne yapayım, kelepçe mi vereyim? Sokma ağzına, sokma sokma. Şş, sokma sakın ağzına.
Saçmalama lan.
Gel gel gel.
Ver, bak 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 yap buraya bas.
Sokma dedim sana ağzına.
Ha, sizi Allah gönderdi.
Aa, ay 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 Memo.
Aa.
Abi hayırdır?
Yerim seni.
Engin müdürün oğlu mu? Hayırdır Mesut böyle?
Ya işte.
Abi eline çok yakışmış.
Başlarım eline ayağına. Babasının toplantısı var. Sattı bize gitti işte. Alın şunu oyalayın. Tut kızım şunu tut.
Gel.
Tut.
Gel gel gel.
Çok tatlı ya. Canım. Ay.
Oh, çok korktum biliyor musun üstümüze kalacak diye.
Sen mi ben mi ya?
Eline bomba versek korkmaz. Çocuktu, evlilikti falan, aman kaçacak delik arar.
Ne dedi o? Bana mı dedi?
Hı hı. Sana dedi. Acayip laf soktu.
Hadi ya.
Haydi. Biz çıktık. Memo size emanet. İşi gücü de o boşlamayın ona göre ha.
Merak etmeyin abi.
Ha, tamam hadi. Hadi usta.
Bize emanet abi, bizde.
Haydi tamam.
Ay.
Artık çektiniz ama bir daha sormak isterim. Bütün birikiminizi aldınız. Emin misiniz?
Evet evet eminim.
Faiz de bozuldu.
Benden çok başkalarının ihtiyacı var. Tamam mı işlemler, gidebilir miyim?
Tabii gidebilirsiniz.
Teşekkürler.
Sağ ol kardeşim. Nazif Bey oğlum, beni niye buraya getirdiniz?
Niye mi? Niye?
Ah! Burnum, burnum.
Kaldırın.
Kalk, kalk, kalk. Tut şunu. Kalk hadi.
Bana bak. Leyla'dan uzak durmazsan bacağını da kırarım, kolunu da kırarım. Anladın mı lan?
Kira ne olacak? Ben nasıl geçineceğim?
Tamam. Bütün kemiklerini kırayım mı lan? Onu mu istiyorsun?
Tamam tamam.
Gidip Leyla'dan özür dileyeceksin.
Dilerim tamam. Bırakın beni gideyim tamam.
İyi. Dayaktan anlayan adamı severim. Hadi bas git şimdi.
Abi hemen çıkmamız lazım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Al şunu al.
Böyle apar topar çağırmış gibi olduk seni Pınar'cığım ama kusura bakma.
Toplantısı vardır Rıza babanın. Hazır o da yokken bir böyle bir boşlukta oturalım konuşalım dedik.
Anladım abi. Hiç sorun değil. Konuşalım tabii.
Mesele belli tabii. Sizin durumunuz yani Ali ile.
Geri zekalı.
Tamam.
Abi canımsınız. Ama barışın falan diyecekseniz ne olur.
Yok canım. Kimse öyle bir şey demiyor.
Ya kararın neyse odur Pınar'cığım. Ali bizim kardeşimiz ama sen de öylesin. Üzdüyse seni, yapmışsa böyle bu hıyarlık, dönüşü de yoksa artık.
Ne halt ettiyse çeksin cezasını ya. Şu kadar acımam. Her seferinde durduk arkasında. Kefil olduk ama bu başka yani.
Yani dememiz o ki biz senin arkandayız bu saatten sonra.
Abi ne acayipsiniz. Çok, çok şaşırttınız beni. Var olun ne diyeyim.
Ağlama tamam ya, üzülme tamam. Aslan gibi kızsın sen ailen başında. Ayrılırsın toparlarsın kendini. Bir yeni düzen kurarsın mis gibi. Tamam mı? Şşş.
Tamam, tamam ağlamıyorum. Abi sağ olun.
Tamam, haksız mıyım usta?
Tabii canım.
Bundan sonra o gerizekalı düşünsün.
Tamam, yavaş.
Gerizekalı.
Ya hıyar.
Abi şu halde güldürdünüz ya beni.
Gerizekalı ya.
Gerizekalı ya.
Gerizekalı öyle.
Ya aşk olsun.
Gül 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 gül.
Bayağı becerdin sen bu işi.
Bilmem, öyle mi görünüyor dışarıdan?
Şahane görünüyorsunuz dışarıdan. Herkes devreye gitti, sana kaldı değil mi?
Öyle oldu. Engin müdürümün toplantısı da uzadı herhalde.
Biter birazdan. Sıkıldıysan ben de bakabilirim.
Yo, iyiyim böyle. Zaten mışıl mışıl uyuyor.
Hayır, yani yorulduysan falan.
Gerek yok, sağ ol.
İyi. Çayını rahat iç diye dedim. Hem bakarım ben de, ne var yani?
Yok, bırakmayayım.
Bakamam diye mi korkuyorsun? Ne yapacağım, düşürecek miyim el kadar çocuğu?
Belli mi olur?
Allah Allah.
Hiç bebek baktı mı daha önce Emre?
Sen üç tane mi büyüttün, hayırdır?
Bizim Burak'a bakmıştım biraz. Annem de çalışıyordu o zamanlar. Küçüğüz tabii ikimiz de ama ne bileyim unutmamışım galiba.
Tut, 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 maşallah, Allah nazarlardan korusun sizi. Çoluğunuza çocuğunuza bağışlasın.
Sağ olun da yani.
Şey sandınız e, öyle değil ama.
Kem gözlerden esirge ya Rabbim. E ne güzel bir bebek bu.
Canım.
E ana güzel, baba güzel. Ne olacaktı ki? kırk bir kere maşallah. Analı babalı inşallah.
Ben e, kalkayım. Müdürüm de gelmişse yerine.
Evet evet, bakalım biz.
Bana bak. Şeyda ne oldu?
Şeyda mı?
Kızı bir kere tanıştırmaya getirdin. Sonra hiç göstermedin.
Boş ver anne ya.
Ne oldu, küstünüz mü?
Ne küsmesi?